Ee, ne yaptık? Yan bahçeden aşağı iniyoruz. Şöyle uzaktan görüntüleyeyim ben köyümüzü. Ee, inşallah bir noktadan daha çekeceğiz köyümüzü. Ee, bizim şaire de iki türkü de tellendiririz orada. Bakalım Mustafa Küçük'ten. Şöyle dışarıdaki yan bahçeli kardeşlerim dua etsinler bu kardeşime. İyi ki sesi güzel bir hemşerimiz var. Ve gerçekten de güzel söylüyor. Onu da söyleyeyim ben. Şaka değil. Ee, evet. Ee, güneşli, şu an güneşli mahallemiz söyleyelim. Yerimiz yol tabii toprak yol çok kötü olduğu için kamera zıplıyor. Dedikodu yapmayın. Sevgili sevgili kardeşlerim, şöyle çevireyim ben bu tarafa. E, yolu gördüğünüz gibi toprak çok e, kötü bir yol. E, araç zıpladığından kamerada zıplıyor ister istemez.
Uçak, uçak vurulsa
E, dedikodu yapmayın. Şimdi e, şurada bir şurada bir durabilir misin? Şu ağaçlığı ya da gidelim o karşıdan giderken çekelim.
köşe daha iyiydi aslında.
He, bir şu ağaçlığı göstermek istiyorum. Çok güzel bir çalışma. Gerçekten güzel. Şimdi kardeşimden bilgi alacağım şimdi bu burayla ilgili. Ha, a burayı.
Bayburt tarım
Az daha az daha git. Az daha git evle bir görünsün. Ha. Ha, dur ha burada kardeş.
güzel.
Ha burada dur. Şimdi bana anlat. Bu ne ağacıydı?
Malep ağacı on üç bin kök dikildi köyümüze.
He. He.
Muhtarımız Şaban Adıgüzel tarafından bir çalışma Bayburt Tarım İl Orman Müdürlüğü Orman Müdürlüğü ile birlikte.
Orman Müdürlüğü, evet.
İşte büyür inşallah, köyümüz daha çok yeşile kavuşur.
Şimdi ağacın şimdi ağacın şimdi hem yeşile kavuşacak hem de sanayi ürünü. Oraya da girelim.
Evet, e, kozmetikte kullanılan e, meyvesi e, bir ürün e, şeyde kullanılıyor diye ben biliyorum.
Dondurma.
Bir de e, tedavi ilaçta da kullanılıyor malep diye ben biliyorum.
Evet. Dondurmada da salep olayı da buradan mı gelme?
İnternetten baktım da. O salep olayını Maraş tarafı çok daha kullanıyor da bu yani malep
Şey yapıyor. Ama sanayi sanayi ürünü üretecek, öyle değil mi?
e, tabii bunun bitkisi e, inşallah ileride ağaçlar büyüdüğü zaman e, on üç bin kök dediğim gibi az bir rakam da değil.
Tabii. Evet. Meyve mi veriyor bu işi? Meyve veriyor.
Meyve verir, değerlendirilebilir de ileride köy adına.
Tabii tabii.
E, araştırılıp e, alıcı bulunursa yani ürünü satılır, köy içinde bir kaynak olur.
on üç bin ağaç bu. Evet. Bulunur. Evet.
E, İnşallah tuttu ağaçlarımız.
Çok güzel bir çalışma. Çok tutmuş hepsi.
Yapan da nedenden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet. Hele ki ağaçlandıran da sevgili sevgili hemşerilerim.
Emeği geçenden. Şu aşağısı da teyzemin, bay, Bayram adı güzel, teyzemgilin tarla.
He. He. Orayı
Bak o akasyaları üç sene boyunca gitti geldi, orada şey var, çeşme var, suladı.
suladılar.
Kürekle dibini tem yok teyzemin oğlu Bayram abim.
Teyzem mi suladı? Oğlu he, Allah razı olsun. Adı ne onun?
Bak o Bayram adı güzel. O bile köyümüze bir tarlanın etrafı tabii.
Yeşillik. Tabii.
Şimdi yeşil e, Karadeniz bize hep diyor hani Bayburt.
Yeşil yeşildir. Ha, köye de dikmişsiniz evlerin bahçeleri falan.
Ha.
Ha biraz su sıkıntısı dedikodulara mahal vermiştir ama şimdi çözüldü inşallah.
Şimdi çözüldü inşallah. Bu Hanzar'dan gelen suyu kullanıyoruz bahçemizde de kesilmiyor.
Evet. Evet.
Allah razı olsun, depo yapıldı yani belediye tarafından.
Evet. Evet. O karşı o karşı e,
Ee, karşı bizim Karadenizli hemşerilerimiz e, Trabzonlular arıcılık yapıyorlar bahçesi yok.
arıcılık yapıyorlar. Kışı da orada oturuyor bunlar.
Kışın kalmıyorlar.
Yazdan yaza.
Yazdan yaza geliyorlar işte.
Yani her her yaz e, efendim gel işe gidip gelip yapacağım ama yerimiz olsun da biz gelip arıcılığı orada yapalım.
Şeye çıkıyorlar. Yani biliyorsun Bayburt'un balı, Bayburt'umuzun balı işte e, kekikten, işte gevenden, işte gorungadan arının aldığı bal bence yani Hanzar balına yakın, Anzer Anzer balına yakın
Tabii kaliteli. Evet. Tabii tabii. Evet. Aynen öyle. Şimdi sevgili izleyenlerim, az önce çekimi yaptığımız su deposunun önüydü köyün. Ee, şöyle ki orada kekik vardı. Öyle güzel e, her taraftan bir şey geliyordu ya.
her taraf dağın
Her taraftan yani otur orada akşamdan güzel bir çay iç.
o kadar.
Büyük şehirlerde böyle bir ortamı bulma şansımız bizim eksi de sıfır da demeyeceğim.
Yok. Yok. Kapıya çıkamıyoruz.
Buyur gidelim.
Evet.
Gidelim, teşekkür ettim. Bu fırsatı verdin. E, ağaçlığımızı çektik. Şimdi sevgili sevgili muhtarlar, e, ben bunu ilettim. E, şimdi köylere bir moda oldu sade çam. Tamam dikilsin, çam dikilsin. Ama ben ilk defa bu ağacı duydum. Malep dedin.
Maalesef.
Ma yani hem de sanayi ürünü bu.
Maalesef.
Bu önemli.
Kozmetik de kullanılıyor.
Kozmetikte kullanılır her neyse.
Mesela bunun şeyi, ben geçen bir internette baktım da tam yanlışım da oluyorsa bilmiyorum da yani baya bir e, faydalı bir ağaç.
He. Doğrudur.
E, bitkisi de değerlendirilebilir.
E kim önermiş bunu?
Yani muhtarımız buraya toprağına yani tutabilecek bir ağaç olduğu için e, mesela yani burada her ağaç tabii onun çalışmasıyla, muhtarın çalışmasıyla bir ortaya gelen bir proje ise
Nereden gelmiş akıla bu? He. Orman Müdürlüğü. Evet. Evet. Buradan büyük ihtimal bizim Alparslan Katırcı'nın emeği vardır ve çalışanlarının.
mutlaka yani ismini ben bilmiyorum da muhtarın çalışması,
Teşekkür ediyorum ben. Ee, Orman Orman Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Güzel çalışmalara Allah razı olsun deriz her zaman.
Allah razı olsun. Evet.
Güzel e, çalışmalar başımızın üstüne. Hele bu ağaçlandırmaysa dururum orada.
Amen, amen.
Ee, ihtiyacı var yeşile.
Bayburt'umuzun ihtiyacı var yeşile.
Evet.
Ee, çok ihtiyacı var çünkü Karadenizliler hep bizi yadırgıyorlar. Ee, arkadaşlara duyurulur.
Ki hiç ağaç yok. Evet.
Mümkünse ağaç demek zaten e, oksijen demek, e, yağış demek, e, bulut çekecek.
Evet. Evet.
Ne kadar yeşil olursa Bayburt'umuz daha güzel olur.
Şimdi bakıyorum ben gurbetçi hemşerilerim hep ağaç evlerin önünü yeşertmişler.
Evet, burası zaten bahçeli evler.
Güzel. Hepsi bahçeli. Şöyle çevireyim ben.
<laughs> Şurası.
İzleyelim bak işte.
Aha.
Heh.
Burası teyzemgilin işte. Biz, bizim adı güzellerin genelde burada.
Teyzengilin.
Şu yukarı benim ev.
Şu şey, eve gideceğiz ha, o yaşlının evini de çekmeden gitmeyelim.
Yaşlı hangisiydi? Şu Tevfik emmi mi?
Ha şey diyor, Zahit, Zahit abi diyor.
He.
Saidem.
He. Onu buradan halledek gidek.
Ha dur. Dur. Dur.
Onu halledek gidek.
Düz git, düz git de orada meyveleri de çekelim.
Dur.
Maşallah subhanallah. Gerçekten bak yemyeşil olmuş.
Şimdi
Ee, yakışıyor ya.
ne güzel meyve ağacı bak ekti.
Vallahi meyve ağaçları evet.
Ee, yani Bayburt'ta şeyden kurtarmamız lazım. Söğüt kavak.
Söğüt kavak. Evet. Aynen aynen öyle.
Kurtaralım. Benim benim bahçemde de vardı yirmi yıl önce.
Aynen öyle.
Ee, bak kayısı oluyor, erik oluyor. Demek ki oluyor yani.
Aynen.
Bırakın şu kavak söğüt işini.
Oluyor yani. Evet oluyor yani.
Bak eriklere bak abi, kayısılara bak.
Tabii. Bak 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 maşallah maşallah.
Görüyor musun?
Çok güzel çok güzel.
Bak benim, burası da benim. Burası benim.
Burası da senin.
Fidelerimiz var, dolma biberlerimiz var.
Oo senin meyveler de güzel.
Bak el şey elma.
Kayısı mı onlar?
Bu da elma, armut ağacı var.
Elma mı onlar? Bu da armutlar var.
Bak orada diktim hep.
Çok güzel.
Yani e, meyveye yönelelim.
Bakıyoruz.
E, daha şeyli.
Doğru.
Yani bu kavak söğütten kurtaralım ben.
Söğüt asma, şu salkım söğüse de oturma kamelyaların yanına geri tutmayalım başka.
He yani yaban söğütü olur. Olur. Asma söğüt. Bak kayısıya bak abi.
Evet, evet.
Karşı. Ya bu sene kayısı kıt. Mesela bir sene oluyor çok oluyor. Bir sene az oluyor da.
Evet.
E, kayısı faydalı bak. Malatya dedim mi kayısı geliyor aklına.
Kayısı, kayısı geliyor akla. Ama burada yetişmeyen yok, görüyorsunuz işte, var işte.
Bölge olarak mesela. Var, oluyor. Her şey oluyor. Erik oluyor.
Yani şu dediğin gibi tarlalara, şeylere, dere kenarları kavaktı, söğüttü, polenlerinde, yok polenleri öldürdü bizi.
Tabii. He onları dik. He yani astım hastası için tabii.
Kardeş tamam hadi söğüt ekilsin, şeylere söğüt ekilsin de e, dere kenarlarına ama e, he, köy dışına ama içerisini meyve ağaçlandıralım.
Köy dışlarına, köy dışına. Köy içi meyve ağaçları bence tabii.